Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, kendilerini mürşidi kamil veya şeyh olarak tanımlayan bazı kişiler, müminleri ve inananları Allah'a ulaştırmak yerine Allah ile müminler arasında bir perde oluşturuyorlar. Müminler Allah'ı idrak etmek yerine o sözde mürşitleri ve sözde şeyhleri idrak etmeye başlıyor. Allah'a karşı bir ilahi aşk edinmek yerine mürşitlerini rabıta yolu ile kendilerine bir aşk ediniyorlar ve kendilerine onları rabıta edinerek Allah ile kul arasındaki bağı koparıyorlar. Sözde mürşitler, sözde şeyhler. Kardeşlerim, yüz binlerce kişi var ki kendisini mürşit ilan etmiş, şeyh ilan etmiş. Ancak bu insanların hemen hepsinin kerametleri kendisinden ve kendilerinden menkul. İddiaları, kendi rüyaları, kendi duyguları. Öylesine bir hale, haleti ruhiyeye de kendilerini tanıtıyorlar ki, adeta bir mümin onları tanımadan Allah'a ulaşamayacağını zannediyorlar. Halbuki müminler şunu idrak etmeliler. Allah ile kul arasında hiçbir vasıta olamayacağı gibi hiçbir perde de olamaz. Bir mümin Rabbim Allah dediği anda Allah Teala o müminin, o kulun, o insanın derhal çağrısına cevap verir. Ey kulum, iste ki vereyim. Dua et, duanı kabul edeyim diye Rabbimiz onun cevap sualine, çağrısına anında cevap verir. Dolayısıyla kendilerinden kerametleri menkul olan, kendi iddialarını kendileri besleyen, kendileri ortaya koyan o sözde mürşitler ve sözde tarikat şeyhleri Allah ile kul arasında vasıta olmanın ötesinde tamamen bir perdedirler.
Öylesine kalın bir perdedirler ki mümin kulun Allah'ı görmemesi için her çaba, çabaya, her çareye başvuran perdedirler. Dolayısıyla bu şekilde iddialar peşinde koş-, koşan o zavallılar müminleri ilahi hakka, Kur'ani değerlere gitmesine engel olan kişilerdir. Müminlerin gönüllerinde ilahi aşkın oluşmasına, ruhlarında ilahi füyüzatın oluşmasına mani olan kişilerdir. Bu insanlar kendilerini rabıta yolu ile insanlara sevdirerek, algılarına kendilerini yükleterek, adeta kendilerini bir insana ilah, ilahlaştırarak o şekilde tanıtıyorlar. Böyle bir iddia fasit bir iddiadır. Allahü Teala Yasin suresi altmış beşinci, altmış birinci ayeti cellede ne buyuruyor? Ve en'buduni hâzâ sıratun müstakim. Ey insanlar, ancak bana ibadet edin. İşte doğru yol budur. Kardeşlerim, hak yol Allah'a kul olma yoludur. Kur'an'ın gösterdiği ilahi vasfiyet Allah'tan başka hiçbir varlığa kul olmama yoludur. Kur'an'ın getirdiği idrak insani idraktir, ilahi nesihattır. Kur'an'daki idrakte ve anlayışta bir insanı mürşit olarak tanımlayarak, bir insanı şeyh olarak tanımlayarak onu rabıta edip ona tazim etmek değildir. Direkt Allah Teala ve onun bize sunduğu manevi değerleri idrak etmektir. Halbuki bir insan Rabbim Allah dediği anda Allahü Teala o insana ey kulum ne istiyorsun? İste ki vereyim. Dua et, duanı kabul edeyim. Tövbe et, tövbene icabet edip senin günahlarını affedeyim gibi bizim her zaman varlığımızda, özümüzde, cevherimizde, öznemizde iken Bir başka insana kul olmaya, bir başka insanı rabıta etmeye ne gerek var? Halbuki tarikatta bir müminin hiçbir insanı rabıta etmeksizin onu mürşit olarak tanıyarak Allah'ı idrak edip Kur'an'ı yolda yürümesi mümkündür.